Sonun geldi Sülo kavatı.
Hiç belli olmaz puş Memo.
Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir.
Kes palavrayı! Sarıl silahına!
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim, sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Hadi ulan! Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten.
Peki. Çekeyim. Al. Tetiği çekemeyeyim.
Önce asıl!
Olmuyor.
Tüh! Emniyeti kapalı.
Geç yerine.
De hadi.
En şanlı bir gün seninki olacak Memo!
Ailenin yüzünü güldürdün ulan!
Babamın kanını aldım! Hemen evlendirin beni! Evlendirin beni!
Vay Sülo! Ah, ah, Sülo! Vay Sülo vay! Ay evimin erkeği vay, ben başımı nerelere vuramam! Vay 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 Sülo!
Yavaş vur ulan, karı ciğerimi deleceğim.
Sülo!
Sakın çaktırma, ağıt yakmaya devam et.
Ah! Oh! Sülo! Vay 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 Sülo!
Ey cemaat, rahmetliyi nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun. Bak benim koç yiğit. Aslan Sülom, nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim. Sülo!
Ula acep esahtan ölmeyeyim. Yazıktır bana ha.
Sülo!
Ağlama Memo, ağlama. Beni de ağlatırsın lan.
<laughs> Bak Sülo! Kara topraklarda yatacaksın artık. Buna hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı.
Memo hocam, beni bu kadar sevdiğini valla bilmezdim. Kıyak herif misin? Ağlama Memo, kurban olayım. Ulan çabuk olun, şişip geldi.
Dişini sık Sülo, şimdik götüreyik.
Onu ben taşıyacağım. Bana yükleyin. Rahmetlinin tabutunu ben taşıyacağım. Allah'ını seven kendi değişmesin. Yüreğim yani. Onu ben taşımak isteyeyim mezara kadar. Bunu bana çok görmeyin kardeşler. Ey Sülo, nasıl gömecek seni şimdi kara toprağa?
Ula Memo! Nasıl gömeceğini sakın unutma. Hortumu ağzıma vermezsen poku yerim.
Yok ula bilirim. Kes sesini kavat, duyacaklar. Vah Sülo vah! Vah!
Kurban olam unutma. Hortum tarafı başa gelecek.
Hadi gömün.
Aman dikkat et kardeş, başı bu tarafa gelecek.
Olur mu? Yanlış iş yapıyorsun. Başı kıbleye doğru gelecek.
Ne kıblesi? Canım kalkıp namaz mı kılacak? Sen başını bu tarafa ver.
Çarpılırız oğlum. Başı kıbleye gelecek. Çevirin.
Yo, hortuma gelecek, sen çevir.
Olmaz kıble.
Hortum!
Lan delirdin mi sen? Hortum da ne oluyor? Çevirin tabutu.
Ula Sülo, kusura bakma gittin kardeş. Kıbleyi hesap etmedik.
Ulan Memo! Ulan Memo boğulacağım! Kurtar beni lan!
Ula kardeşler, biz tabutu gene ters çevirek he? Yoksa merif şimdi koku yiyecek.
Ulan Memo dellendin mi? Bunun usulü böyledir. Devam edin.
Memo! Hortum ağzıma değil kıçıma giriyor. Ters göndürüz puşt!
Ula hortluyor mu ne?
Yerini beğenmedi.
Toprak kabul etmiyor.
Herif diriliyor.
Yo bence geberiyor.
Ha, ha.
Ulan Sülo nasılsın? Maşallah maşallah.
Siktir lan!
E?
Ulan ben az daha geberirdim.
Niye? Hadi şimdi kimse görmeden hemen siktir ol git. Tamam mı?
İyi de yol parası.
Ne olmuş yol parasına?
Bilirsin mahpustan yeni çıkmışım. Cebimde kuruş yoktur.
Ula Sülo, seni vursam daha karlı olurdum ya, neyse. Vay pezevenk. Al kardeşim.
Sağ ol.
Artık sen yoluna, ben yoluma. Gel bakayım. Hadi artık yolun açık olsun. Bak bir daha buralarda seni görmeyeyim, esahtan vururum ha.
Yahu sen meraklanma. Beni öldü bil, öldü. Heh.
Paçayı ucuz kurtardı it oğlu it. Olan bizim 500 kağıdı oldu. Bırakın beni ya! Ya kız bekliyor beni ya, bırakın ya!
İşte ya gel.
Hadi rastgele!
Hadi gören seni ha.
Eline kuvvet ha!
Hadi.
Ne oluyor ya? Aa!
Hadi ha.
Cano.
Buyur Memo.
Cano kız.
Buyur Memo.
Ağzıma sıçtın Cano, bilir misin?
Niye ki Memo?
Cilvelenme kız, geç şöyle yatağa.
Geçeyim Memo.
Başlık parası dedin, 3 yıl gavur illerinde cirit atmışım. Allah!